Adını ateşli ellerle kazıdım, saçını uzak sevgilerle taradım. Günahı yasak gecelerde tanıdım. Bebek seni severler mi? Adını ateşli ellerle kazıdım, saçını uzak sevgilerle taradım. Hayatı yasak gecelerde tanıdım. Bebek seni severler mi? Yaralım yaralım seni benden aldılar, diyemeden adını bir günah koydular. Karalım karalım bir çareyi gördüler, saramadan yavrumu mezara koydular. Adını ateşli ellerle kazıdım, saçını uzak sevgilerle taradım. Günahı yasak gecelerde tanıdım. Bebek seni severler mi? Adını ateşli ellerle kazıdım, saçını uzak sevgilerle taradım. Hayatı yasak gecelerde tanıdım. Bebek seni severler mi? Yaralım yaralım seni benden aldılar, diyemeden adını Bir günah koydular. Karalım karalım bir çareyi gördüler, saramadan yavrumu mezara koydular. Yaralım yaralım seni benden aldılar, diyemeden adını
Adını ateşli ellerle kazıdım. Saçını uzak sevgilerle taradım. Günahı yasak gecelerde tanıdım. Bebek, seni severler mi? Seni severler mi? Seni severler mi?
Yaralım yaralım.
Yaralıyım yaralı. Çok hoş bir parça geldi. Gerçekten çok hoş. Funda İzgi'den Günah Bebeğim. Evet sevgili kralcılar, bu arada saatlerimiz de yavaş yavaş on yediye yaklaşıyor. on yediye beş altı dakika var. Artık veda vakti geldi. Bu haftalık da bu kadar. Bugünlük de bu kadar. iki saat boyunca sizlerle birlikte oldum. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Şimdi çok güzel iki parça gelecek. Gerçekten çok harika. Sakın da bu parçaları dinlemeyi ve izlemeyi ihmal etmeyin. İlk olarak Safiye Soyman'dan gelecek Gitme. Çok güzel bir slow parça. Hemen arkasından da harika bir klip. Mutlaka izleyin bu klibi. Vitamin'den gelecek Üfürükten Teyyare. Umarım iyi vakit geçirmişsinizdir. Biraz önce de söylediğim gibi haftaya cumartesi akşamı saat yirmide ben tekrar burada bu kapının önünde olacağım. Buluşmak isterseniz görüşürüz. Unutmayın, müzik ruhun gıdasıdır. Kral T V'de müziğin gıdasıdır. Kral T V'den sakın ha sakın hiçbir yere ayrılmayın. Biraz sonra Deniz sizlerle birlikte olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ayrılamam, yokluğuna dayanamam. Işıklarım söner birden, bölünür uykum. Dayanamam, sensizliğe dayanamam. Odama bulutlar çöker, Gönlüme hüzünler. Gitme, yıkılır kalırım.